Para yapabildin mi? Çünkü bir milyon dolarlık teklifi, reklam teklifini reddedebilmesi için adamın matematik üzerinden gidersek, hani bugün okudum e, basit matematiği, iyi bir parasının olması gerekiyor.
Şöyle, evet. Hı. Şöyle ben bankalardan, e, boya firmalarından birçok işte birçok tek hiçbirini kabul etmedim.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Şimdi ben bir inandırıcılığım var. Ben nasıl diyeyim dinleyicilerime? Hu komşular. Şu içeceği içerseniz alttan kontur çıkar. Ben bunu diyemem abi. Bunu dediğim zaman Volkan Konak olamazsın. Yani ha gel konserime sponsor ol. Bunu izah edebilirim insanlara.
Eyvallah.
Derim ki kardeşim ben konser yapıyorum, adam sponsor olmuş. Ama ben kontur dağıtamam, ben öyle kabağın altına iki tane kontur ben yapamam.
Anladım.
Olay bu. Dolayısıyla yokken de çok zengindim. Şimdi zaten var, kimse beni daha eğemez, bükemez. Çünkü zaten eskiden de ben şövalye gibi yaşıyordum. Şimdi var, evet param var. Şimdi hiç kimse beni buyuramaz.
Bu maşallah.
Daha, o yüzden çok zor işli insanların.
Çok ilginç, yaptığın şey iyilikleri de söylemiyorsun ama arada sizin uşaklar e, mutlu olsun diye Trabzon'a kombine bilet gönderiyormuşsun. Yüz çocuğa, ama tek şeyle sakın küfür etmeyeceksiniz.
Küfür etmemek şartıyla.
Bulurum sizi <laughs> diyormuşsun hatta küfür edersen.
Ya şöyle, e, takıma kuvvet olmalı, moral vermeleri lazım. E, yüz tane kombine alıyoruz. E, bir kısmını aileme yolluyorum, maç yani akrabalarıma, diğerini Trabzon'daki üniversite gençlerine. Hayata hiç bencil bakmadım. İlk defa söylüyorum bunu. Bilinsin diye değil, teşvik olsun diye. Şöyle bir ahtım var. Doğduğum bütün kasabadaki babası çocukları okutuyorum. elli beş tane çocuğum var.
Maşallah ya.
Evet.
Oo, bu önemli bir şey galiba.
Cumhuriyet İlköğretim Okulu, Maçka Lisesi ve Cezineliler Kardeşler İlköğretim Okulu. elli beş tane öğrenci okutuyorum. Hedefim seneye bunu yüz yapmak.
Ne güzel ya.
Babası olmayanlara baba olamam ama amca olurum. Tamam.
Harika bir şey.
Mustafa Kemal gibi dünyaya el gibi çıplak geldim, el gibi çıplak gideceğim. Bazıları için böyle servet uşağıma, buzağıma, mal, mülk, hayır abi. Bize yakışmaz. Bizim aldığımız terbiyede bu yok.
Şu alanın içini boşaltabilir miyiz? Lütfen.
Dualarımızın kabul için, bütün geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, özellikle Volkan abimizin ruhunun şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.